Lansoprazol. Ağır bir yemekten sonra göğsünüzde yükselen yanma hissi ya da boğazınızda rahatsız edici ekşi bir tat hissettiniz mi? Yalnız değilsiniz. Milyonlarca insan her gün mide ekşimesi yaşıyor ve rahatlama için sıkça önerilen ilaçlardan biri Lansoprazol'dür. Bugünkü videoda basit bir dille Lansoprazol nedir, nasıl çalışır, kimler kullanabilir ve bilmeniz gereken önemli önlemler konularını açıklayacağız. Hadi başlayalım. 1. What is Lansoprazole? Lansoprazol, proton pompa inhibitörleri veya PPI olarak adlandırılan bir ilaç grubuna aittir. Bu ilaçlar midenizin ürettiği asit miktarını azaltır. Doktorlar genellikle asit reflü, mide ekşimesi, gastrit, peptik ülser ve GERD gibi durumlar için reçete ederler. 2. How does it work? Basitçe, midenizde asit üreten küçük pompalar vardır. Bazen bu pompalar aşırı aktif hale gelir ve tahriş ile rahatsızlığa yol açar. Lansoprazol bu pompaların aktivitesini azaltır, asit üretimini düşürür ve mide duvarının iyileşmesine fırsat tanır. Bu, antiasitler gibi anında rahatlama sağlamaz. Düzenli alındığında en iyi şekilde çalışır, asit seviyeleri yavaş yavaş düşer. 3. How to take it correctly. Çoğu yetişkin için lansoprazol günde bir kez, genellikle yemekten önce, tercihen sabah alınır. Kapsülü bütün olarak yutun, çiğnemeyin veya kırmayın. Önemli noktalar. Tam rahatlama hissetmek için birkaç gün sürebilir. GERD gibi kronik durumlarda doktor daha uzun süreli kullanım önerebilir. Doktor tavsiyesi olmadan doz artırmayın veya azaltmayın. 4. Common uses. Doktorlar lansoprazolü şunlar için reçete eder. Sık sık yaşanan mide ekşimesi ve asit reflüsü, mide ve 12 parmak bağırsağı ülserleri, NSAID kullanırken mide koruması. GERD, göğüste yanma, yiyeceklerin geri gelmesi ve kronik öksürük gibi belirtilerle. Zollinger-Ellison sendromu, vücudun aşırı asit ürettiği nadir bir durum. 5. Side Effects and Safety Tips. Çoğu kişi lansoprazolü iyi tolere eder ama her ilaç gibi bazı yan etkilere neden olabilir. Yaygın yan etkiler: baş ağrısı, bulantı, karın ağrısı, ishal veya kabızlık. Daha az yaygın ama önemli önlemler. Uzun süreli kullanım B12 vitamini, kalsiyum veya magnezyum seviyelerini azaltabilir. Uzun süreli kullanım bazı enfeksiyon riskini artırabilir. Hamileyseniz, emziriyorsanız veya başka ilaçlar kullanıyorsanız mutlaka doktorunuza söyleyin. Şiddetli semptomlar yaşarsanız, örneğin sürekli ishal, göğüs ağrısı veya yutma güçlüğü, hemen tıbbi yardım alın. Ve işte bu, lansoprazol hakkında hızlı ve net bir özet, nasıl çalıştığı, ne için kullanıldığı ve nelere dikkat edilmesi gerektiği. Bu video size faydalı olduysa beğenin, abonelik yapın ve daha fazla sağlık içerikli videoyu kaçırmamak için bildirimleri açın. Diğer ilaçlarla ilgili sorularınız mı var? Yorumlarda bırakın. Sağlığınızı daha iyi anlamanıza yardımcı olmak için buradayım. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıklı kalın.
Lansoprazol. Ağır bir yemekten sonra göğsünüzde yükselen yanma hissi ya da boğazınızda rahatsız edici ekşi bir tat hissettiniz mi? Yalnız değilsiniz. Milyonlarca insan her gün mide ekşimesi yaşıyor ve rahatlama için sıkça önerilen ilaçlardan biri Lansoprazol'dür. Bugünkü videoda basit bir dille lansoprazol nedir, nasıl çalışır, kimler kullanabilir ve bilmeniz gereken önemli önlemler konularını açıklayacağız. Hadi başlayalım. 1. What is lansoprazole? Lansoprazol, proton pompa inhibitörleri veya PPI olarak adlandırılan bir ilaç grubuna aittir. Bu ilaçlar midenizin ürettiği asit miktarını azaltır. Doktorlar genellikle asit reflü, mide ekşimesi, gastrit, peptik ülser ve GERD gibi durumlar için reçete ederler. 2. How does it work? Basitçe, midenizde asit üreten küçük pompalar vardır. Bazen bu pompalar aşırı aktif hale gelir ve tahriş ile rahatsızlığa yol açar. Lansoprazol bu pompaların aktivitesini azaltır, asit üretimini düşürür ve mide duvarının iyileşmesine fırsat tanır. Bu, antiasitler gibi anında rahatlama sağlamaz. Düzenli alındığında en iyi şekilde çalışır, asit seviyeleri yavaş yavaş düşer. 3. How to take it correctly. Çoğu yetişkin için lansoprazol günde bir kez, genellikle yemekten önce, tercihen sabah alınır. Kapsülü bütün olarak yutun, çiğnemeyin veya kırmayın. Önemli noktalar. Tam rahatlama hissetmek için birkaç gün sürebilir. GERD gibi kronik durumlarda doktor daha uzun süreli kullanım önerebilir. Doktor tavsiyesi olmadan doz artırmayın veya azaltmayın. 4. Common uses. Doktorlar lansoprazolü şunlar için reçete eder. Sık sık yaşanan mide ekşimesi ve asit reflüsü, mide ve 12 parmak bağırsağı ülserleri, NSAID kullanırken mide koruması. GERD, göğüste yanma, yiyeceklerin geri gelmesi ve kronik öksürük gibi belirtilerle. Zollinger-Ellison sendromu, vücudun aşırı asit ürettiği nadir bir durum. 5. Side Effects and Safety Tips. Çoğu kişi lansoprazolü iyi tolere eder ama her ilaç gibi bazı yan etkilere neden olabilir. Yaygın yan etkiler: baş ağrısı, bulantı, karın ağrısı, ishal veya kabızlık. Daha az yaygın ama önemli önlemler. Uzun süreli kullanım B12 vitamini, kalsiyum veya magnezyum seviyelerini azaltabilir. Uzun süreli kullanım bazı enfeksiyon riskini artırabilir. Hamileyseniz, emziriyorsanız veya başka ilaçlar kullanıyorsanız mutlaka doktorunuza söyleyin. Şiddetli semptomlar